Bu münasebetle Mustazaflar Cemiyeti bir basın açıklaması etkinliği düzenliyor. Birazdan basın açıklaması metni okunacak ama onun öncesinde Mustazaf Der Genel Başkanı Avukat Sayın Hüseyin Yılmaz kısa bir selamlama konuşmaları yapacaktır. Siz başıma gelenlerle uğraşmayı bırakın. Umurumda değil. Bana verilen cezadan kurtulmak için hiçbir gayret de göstermiyorum. Önemli olan gittiğim yolun Allah ve din yolu olmasıdır diyen Şehit Şeyh Said Efendi Hazretlerini bu vesileyle bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Rabbim mekanlarını cennet etsin inşallah. Şimdi selamlama konuşmaları için mikrofonu Mustazaf Der Genel Başkanı Avukat Sayın Hüseyin Yılmaz'a bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz da kaldıralım. Değerli Diyarbakır halkı, bugün burada Şeyh Said Efendi ve arkadaşlarının şehadetlerinin doksan yedinci yıl dönümünü anmak ve onlara rahmet dilemek, onların uğramış olduğu mazlumiyeti burada bir kez daha dile getirmek için toplandık. Evet, bugün Diyarbakır'da Şeyh Said Meydanı'nda, ki bu meydanın ismi Şeyh Said Meydanı'dır. Ve hemen şurada da, şu hastanenin arkasında da şehitlerimizin naaşlarının bulunduğu mekan var. Ama Diyarbakır halkı tarafından her ne kadar bilinmekte ise de tahmini olarak, resmi olarak mezar yerleri halen halkımızdan gizlenmiş ve mezar yerlerinin tespit edilmesi için yapılan tüm çalışmalara da olumsuz cevaplar verilmektedir. Mustazaf Der Genel Başkanı olarak iki bin on iki yılında Diyarbakır'da bir aylık gibi bir süre içerisinde yüz on bin imza topladık, topladık. Ve bu imzalarda talebimiz şu idi: Cumhuriyetin kuruluşunda yeni rejimin kurulmasıyla beraber halkın sahip olduğu bazı değerler ayaklar altına alındı. Kürdün de Türk'ün de ortak paydası olan İslam'a sırt çevrildi. Seküler bir devlet yapısı kurmak için İslam yok sayıldı ve İslam'a savaş açıldı.
Yine bu dönemde seküler bir Türk ulus devleti kurmak için Türk milliyetçiliğini esas alan bir devlet kuruldu. Kürtlerin bu devletin kurulmasında, Kurtuluş Savaşı verilmesindeki rolü, paydası yok edildi ve Kürt'ün kimliği yok sayıldı. Varlığı yok sayıldı. Tarihi olayları değerlendirirken o dönemin şartlarına gidip o dönemin şartlarını göz önünde bulundurmak lazım. O dönemin şartlarında böyle bir tablo vardı. Ve Şeyh Said Efendi'nin deyimiyle bizim devlete itaatimiz bugüne kadar vacip idi. Çünkü ortak paydamız İslam'dı ve İslam'ın, Müslümanların başında bir halife vardı. Sistem, yeni rejim hilafeti kaldırdığı gibi İslam'ı da kaldırdı. Yani Türk'ü, Kürd'ü bir arada tutan ortak maya olan, ortak payda olan İslam yok sayıldı. Ve bundan dolayı aramızdaki ortak payda kaldırıldığı için artık devlete itaatimiz vacip değildir deyip hak talebinde bulundu. Yani tekrar İslami değerlere dönülmesini, İslam'ın ortak payda olması için mücadele verildi. Taleplerde bulundu ve Ankara'ya bu konuda talepler iletildi. Ama maalesef bu talepler ağır şekilde zulümle bastırılmaya çalışıldı. Komplo ve kumpaslarla halkın bu haklı ve meşru talepleri provoke edildi, kriminalize edildi ve bir kıyam başlatıldı. Şeyh Said yine mahkemede verdiği savunmasında şunu söylüyor. Mahkeme başkanı soruyor, diyor sen bu kıyamın, bu isyanın başında mısın? Başı sen misin? Diyor hayır diyor. Ben ne başındayım ne sonundayım diyor. Herkes gibi içindeyim, tam ortasındayım bu kıyamın. Evet, halkın kıyamıydı. Halkın başkaldırısıydı. Halkın itirazıydı. Halkın meşru hak talepleriydi bunlar. Ama bu talepler karşılanmadığı için, o dönemin şartlarında provoke edildiği için, kriminalize edildiği için silaha başvurmak zorunda kalındı. Devlet kendi hatasını görmeyip sadece Kürt halkının o dönemki liderlerini, imamlarını, şeyhlerini, alimlerini burada bu meydanda kurduğu dar ağaçlarıyla, İstiklal mahkemelerinin uyduruk kararlarıyla hepsini burada dar ağaçlarında sallandırıldı ve idam ettirdi.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Peki İstiklal Mahkemeleri bir mahkeme miydi? Yoksa iktidarın cellatları mıydılar? O dönemde baktığımızda İstiklal Mahkemelerinin kurucularına hangi şekilde teşkil ediyordu? Cumhuriyet Halk Fırkası olan bugünkü C H P'nin atası sayılan Cumhuriyet Halk Fırkası'nın milletvekilleri, en gaddarları, en şeditleri, Kılıç Aliler, Kel Aliler bu mahkemelere başkan yapıldı.
Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem.
Evet, önceden verilmiş olan siyasi kararlarla, uyduruk mahkemelerle burada binlerce insan katledildi. Bir kısmı asıldı, bir kısmı Zilan'da olduğu gibi bebeklerine kadar öldürüldü, delik deşik edildi. Dersim'de olduğu gibi paramparça edildi. Sığındıkları mağaralarda dahi kimyasal gazlarla şehit edildiler, katledildiler. Kürtlerin durumu bu. Müslüman Kürtlerin durumu bu. Ve bugün daha son yıllarda devlet normalleşmeden bahsediyor. Helalleşmeden bahsediliyor. Dönemin istiklal mahkemeleriyle Kürtlere bu acıyı yaşatan Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri, bugünkü lideri de helalleşmeden bahsediyor. Biz de diyoruz ki evet, helalleşme gerekiyor ama normalleşme gerekiyor. Biz intikamcı değiliz, intikam peşinde değiliz, rövanş peşinde değiliz. Ama haklarımızı istiyoruz. Ama yapılan zulmün tespitini istiyoruz. Özür dilenmesini istiyoruz. Ve özür dilenmeden de helalleşme olmaz.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Peki bu özür ve helalleşme nasıl olacak? Önce devlet kendi yaptığı hatayı kabul edecek. Hak arama taleplerini nasıl provoke ettiğini, nasıl şiddete yönlendirdiğini ve sonra nasıl şiddete yönlendiren ya da eline silah alan bu insanları, silah almak zorunda kalan Kürt halkını, Müslümanları nasıl katlettiğini kabul edecek, yapılan zulmü, rolünü kabul edecek. Ve bunu devlet yaptıktan sonra o zaman yine yapılan bu zulümler için de o dönemin devletinin yapmış olduğu zulümler için bugünkü devlet adına devlet başkanı bu özrü dilemesi lazım. Meclis kararıyla bunu hayata geçirmesi lazım. Ve yine o dönemde En büyük bu, bu da rol sahibi olan Cumhuriyet Halk Partisi de bu noktada bunu kabul etmesi lazım. C H P olarak da özür dilenmesi lazım. Peki özür dilenmesi yeter mi? Yetmez. O zaman bir diğer şartımız daha var. Şehitlerimizin naaşlarının bulunduğu mekanlar ortaya çıkarılması lazım. Mezar yerleri, defnedildikleri yerlerin tespit edilip oraya bir türbe ve cami yapacak şekilde oraya sembolik de olsa oraya bilen Diyarbakır halkının, Kürt halkının ve Türkiye'li Müslümanların gelip Fatiha okuyacağı bir mekanının olması lazım.
Ji bo zalimê xwînxwar bijî cehennem.
Ji bo zalimê xûnxwar bijî cehennem. Ji bo zalimê xûnxwar bijî cehennem. Ji bo zalimê xûnxwar bijî cehennem.
Evet, bunun bu amaçla yine bir normalleşmeden, helalleşmeden bahsedilmiş olduğu iki bin on iki yılında biz yüz on bin imza topladık ve Büyük Millet Meclisi'ne gönderdik. Talebimiz şuydu: mezar yerleri tespit edilsin. Bize verilen cevapta eski yazıdan yeni Türkçe'ye zabıtlar tercüme ediliyor ve tercüme bittikten sonra talebiniz değerlendirilecektir. iki bin on ikiden bugüne halen bekliyoruz. Herhangi bir cevap yok, herhangi bir gelişme yok mezar yerleriyle ilgili olarak. Yine iki bin on iki yılında dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı'na yüz on bin imzayı teslim ettik. Diyarbakır'ın halkının talebi olarak bu meydanın isminin Şeyh Said Meydanı olması için talepte bulunduk. Sağ olsunlar, Büyükşehir Meclisi bu kararı kabul etti, gecikmeli de olsa, ve bu meydanın ismini Şeyh Said Meydanı olarak değiştirdi. Ama duyduğumuz, bize gelen iddialar veya da dedikodular, kayyum yönetiminin bu meydanın ismini Şeyh Said Meydanı olmaktan çıkarıp tekrar Dağ Kapı Meydanı'na çevireceği yönünde duyumlar var. Sakın diyoruz, öyle bir yanlışa düşmeyin. Bu meydanın ismi tüm Diyarbakır halkının nezdinde Şeyh Said Meydanı'dır. Siz bu meydanın ismini değiştirirseniz eğer, Allah kısmet ederse bir gün Diyarbakır Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi Hüdapar'ın eline geçerse, Müslümanların eline geçerse, ha o zaman tekrar bu meydanın ismini Şeyh Said Meydanı yapacağız. Bu herkes buna şahit olsun.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Yine bir diğer taahhüdümüz şudur. Eğer Rabbim kısmet ederse, Hüdapar meclise giderse, Mustazaflar'ın hamisi olan Hüdapar'lar meclise giderse, ilk ve en önemli işlerden bir tanesi Şeyh Said'in mezar yerinin tespit edilip oraya bir mescid ve türbe yapılması olacaktır inşallah Teala.
Evet değerli Diyarbakır halkı, zulümler çok ve biz diyoruz ki Şeyh Said'in ve arkadaşlarının Kürt halkı nezdinde, Türkiye'li Müslümanlar nezdinde, gerek Kürt gerek Türk fark etmiyor. Hepsinin nezdinde itibarı vardır, saygınlığı vardır ve bu kıyamı da Müslüman, Türk ve Kürt halkı tarafından o dönemin şartlarında meşru bir talep ve meşru bir kıyam olarak görülmekte. Bunu Türklerin, e, Türk İslamcılarının büyük bir kısmının ustadı kabul ettiği Necip Fazıl da bunu kabul ediyor ve diyor ki son devrin din mazlumlarındandır Şeyh Said için. Bu nedenle bu noktada Kürt halkı nezdinde, bizim nezdimizde itibarı olan, değeri olan, saygınlığı olan Şeyh Said ve arkadaşlarına hain nitelemesinden vazgeçilmesi lazım. Çünkü onlar hain değildi, hak talebinde bulunan ve silaha sarılmak zorunda bırakılan dönemin rejiminin uzlaşmaz tutumu ve imha ve inkar politikaları neticesinde o yola girmişlerdi. Biz böyle biliyoruz, böyle inanıyoruz. Diyarbakır halkı böyle biliyor, böyle inanıyor. Silah çözüm değildir. Çatışma çözüm değildir. Bunu biliyoruz. O yüzden sadece ve sadece insani bir hak olan, çünkü herkesin bir mezara, bir mezar yerine sahip olması temel insani haklardandır. Biz onu istiyoruz. Şeyh Said'in de, Bediüzzaman Said Nursi'nin de, Seyit Rıza'nın da mezar yerleri tespit edilsin, açıklansın ve mezarları halkın ziyaretine açık, en azından bir Fatiha okuyacak bir mekanları olsun. Devletten, hükümetten talebimiz budur. Bu vesileyle konuşmama son veriyorum. Allah'a emanet olunuz.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Mustazaf Der Genel Başkanı Avukat Sayın Hüseyin Yılmaz Bey'e bu güzel ve anlamlı konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun inşallah diyoruz. Şimdi birazdan basın metni okunacak ama öncesinde Şehit Şeyh Said Efendi Hazretlerinin dava arkadaşlarından hepimizin bölge halkının yakından tanıdığı Salih Begi Heni, Hanili Şehit Salih Beg'in şu güzel dörtlüğünü okumak istiyorum. Gerçi enzar-ı ehibbadan dahi dur olmuşuz. Rahmeti Mevla'ya yaklaşmakla mesrur olmuşuz. Hak yolunda müflisu hane harap olduksa da bu harabiyetle biz manada ma'mur olmuşuz. Ehli hakkız, korkmayız idamdan, berdardan. Çünkü teyid-i ilahi ile mensur olmuşuz.
Hakim-i mübtil yedinden madrubin olduksa da emri hakla şarı garra hakkını ifaya mamur olmuşuz. Kul bize zulmen mücazat etse de perva etmeyiz. Şüphemiz yoktur ki indillah'ta mecur olmuşuz. Salihim, ehli salahım, dine can kıldım feda. Lütfu hakla taşneganı abı Kevser olmuşuz. Şehit Hanili Salih Beg'i de bir kez daha rahmetle ve minnetle yad ediyoruz. Rabbim mekanlarını cennet etsin inşallah. Şimdi basın metnini okumaları üzere mikrofonu Mustazaflar Cemiyeti'nden Üzeyir Yuva'ya bırakıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Basına ve kamuoyuna. Tarihte öyle acı olaylar yaşanmıştır ki onları unutmak, zihinlerden ve yüreklerden silmek imkansız hale gelmiştir. İşte bu acı hadiselerin başında Şeyh Said Hazretleri ve dava arkadaşlarının yaşadıkları gelir. Ümmetin dirliği, bir milletin istikbali için dünya hayatına dair birçok şeyden vazgeçen Şeyh Said Efendi, tarihler yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi beşi gösterdiğinde çıkarıldığı idam sehpasında Hakk'a yürüdü. O gün bir değil tam kırk yedi dar ağacı kurulmuştu. Şeyh Said'in yarenleri onun davasına baş koymuş, kırk yedi aziz şehadete kanat çırpmıştır. Evet, bin dokuz yüz yirmi beşin Haziran sıcaklığı Müslümanlar için çok daha kavurucu olmuştu. Hele de bağrından çıktığı Müslüman Kürt milletinin yaşadığı hüzün tarifsizdi. Çünkü İslam ümmetinin büyük bir değeri katledilmişti. Ümmetin yetiştirdiği mümtaz şahsiyetlerinden olan Şeyh Said, Allah'a ve dinine adanmışlığın önemli bir simgesiydi. Bugün burada şehadetinin doksan yedinci yılında andığımız Şeyh Said, ilmi ile amil bir alimdi. O aynı zamanda bir muhaddis ki ceddinin yolunu takip ediyordu. Döneminin Kerbelasını yaşayan Şeyh Said, şu kısacık zaman diliminde anlatılmaktan çok daha büyük bir hakikatti. Bu değersiz dallarda asılmama pervam yoktur. Muhakkak ki mücadelem Allah ve dini içindir. Şark İstiklal Mahkemesi tarafından Diyarbakır Dağkapı Meydanı'nda idam edilen Şeyh Said Efendi'nin ümmete verdiği son mesaj bu olmuştu.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Boynuna urgan geçirilmeden önce ise mahkeme üyelerinden sahip ve Diyarbakır valisi Mürsel'e dönerek mahşerde hesaplaşacağız demiş ve baki hayata göçmüştü. Evet, aradan doksan yedi yıl geçti. Fakat ne Şeyh Said, ne yarenleri ve ne de davaları unutuldu. bin dokuz yüz yirmi beşin mazlumları aradan asırlar geçse de unutulmayacak, sonraki nesillere anlatılmaya, aktarılmaya devam edecektir.
Zalimler için yaşasın cehennem.
Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem.
O gün bu zulmü mazlumlara reva görenler tarihin en karanlık sayfalarına mahkum olurken Şeyh Said ve beraberindeki azizler birer yıldız gibi Müslüman milletlere yol göstermeye, ışık saçmaya devam edeceklerdir. Bir milletin gönlünde taht kurmuş ender şahsiyetlerinden olan Şeyh Said Hazretleri şehadetiyle kendinden sonrakilere de önemli bir mesaj vermiştir. O mesaj zulme karşı durmanın, mazlumun yanında yer almanın, zayıfın hukukunu gözetmenin ne demek olduğunu anlatmıştır. Şehit Şeyh Said mücadelesiyle hak ve hakikate adanmış bir dava adamının adıdır. Ve onun davası en iyiler, iyilerin feda olduğu davadır. Bu dava hak ile batılın mücadelesini anlatır. Bir kez daha vurgulamak isteriz ki aradan asırlar da geçse şehadete yol alan bu mücadele unutulmayacaktır.
Tekbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Çünkü Şeyh Said Efendi İslam ve onun kutsallarına savaş açılmasına, mazlum bir milletin uğradığı haksızlığa rıza göstermemiştir. O dönüştürülmek istenen bir toplumu kurtarmak için kendini feda etmiştir. Verdiği mücadele İslam'ın toplumdan soyutlanmasını engellemek içindir. Bugün yaşanan toplumsal sorunlar, ahlaki erozyon, batılı kültürün hegemonyası, onun verdiği mücadelede ne kadar haklı olduğunu göstermektedir.
İslami toplumu ve hilafetin mirasını korumayı amaçlayan Şeyh Said hem emperyalistleri hem de onların yereldeki işbirlikçileri rahatsız etmişti. Aradan doksan yedi yıl geçmesine rağmen ona ve davasına karşı sürdürülen savaş hala devam etmektedir.
Ji bo zalimê xwînxwar bijî cehennem.
Ji bo zalimê xwînxwar bijî cehennem. Ji bo zalimê xwînxwar bijî cehennem. Ji bo zalimê xwînxwar bijî cehennem.
Tüm haksız isnatlara, iftiralara, algı operasyonlarına rağmen Şeyh Said halkın gözünde ve gönlünde müstesna bir yere sahiptir. Bu gerçek ortadayken yıllardır üzeri örtülen, görülmek istenmeyen bu zulümle artık yüzleşmenin vakti gelmiştir. Devlet geçmişte neden olduğu acı olaylar nedeniyle bu yüzleşmeyi yapmak zorundadır. Körpe çocuklara, genç dimalara ders kitaplarında hala bir asi olarak tanıtılan Şeyh Said'e yönelik haksız ithamlar son bulmalıdır. Yine bununla beraber Müslüman halkımız yıllardır Şeyh Said Efendi'nin kabir yerinin ortaya çıkarılmasını istemektedir. Şeyh Said'e karşı sürdürülen savaş bir an önce sonlandırılmalı, kabir yeri ortaya çıkarılmalıdır. Sadece Şeyh Said değil, Bediüzzaman Said-i Nursi Hazretlerinin de kabir yeri açığa çıkarılmalıdır. Halkımızın bu haklı talepleri daha fazla görmezden gelinmemelidir. Bu münasebetle şehadetinin doksan yedinci yılında Şeyh Said Hazretleri ve kırk altı dava arkadaşını bir kez daha rahmetle anıyoruz. Ruhları şad, mekanları âli, mekanları cenneti âlâ olsun inşallah Teala. Allah razı olsun.
Tekbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Mustazaflar Cemiyeti üyesi Üzeyir Yuva Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun inşallah. Kıymetli misafirler, buradan tam doksan yedi sene önce yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte Şehit Şeyh Said Efendi Hazretleri ve kırk altı dava arkadaşı şu meydanda dar ağacında sallandırılmak suretiyle idam edilmişler, şehit edilmişlerdi. Mustazaflar Cemiyeti de bu vesileyle burada bir basın açıklaması düzenledi. Basın açıklamamız burada nihayete erdi. Şimdi kısa bir dua yapılacaktır inşallah.
Duadan sonra olacak. Tamam. Yok yok. Duayı kim okuyacağız da duadan sonra Fatiha okusun. Ruhları için.
Tamam.
Bilmiyorum. Duayı kim okusun?
Evet. Şeyh Said Efendi Hazretleri ve kırk altı dava arkadaşının ruhlarına El Fatiha.